Selamun aleyküm arkadaşlar. Burası İsviçre. Görüyorsunuz. Kaldığım yer. Oğultürk kardeşimizi, abimizi dinledim. Buralara geldim. Şu anda İsviçre'deyim. En güzel yerdeyim. Avrupa'nın en güzel yerindeyim. Yani bu böyle oldu, şu şöyle oldu, bu öyle oldu değil kardeşim. Dinlerseniz bir yerlere varırsınız. Yani burası, bak kaldığım yeri görüyorsunuz. Şu anda kaldığım yerin size videosunu çekiyorum. Ben dinledim. Buradan kalktım. Brezilya'ya gittim. Brezilya, São Paulo'ya gittim. São Paulo'da Amerika'ya geçemedim. Oralardan geri dönüşümde dinledim. Aktarmalı uçakla buraya geldim. Yani söyleyeceğim şu. Arkadaşlar, bu arkadaşımız işi bilen, yani bir avukat kadar bilgisi olan kişi. Bu arkadaşımız kafasından bedavadan şey yapmıyor. Bak buradayım şu anda. Görüyorsunuz. Yani ben bu videoyu çekerken içimin rahatlığıyla çektim. Neden çektim? Ben Türkiye'de kesinlikle vize alamazdım. Çünkü vize, İsviçre'ye vize ne demek biliyor musunuz? Amerika'dan daha zor. Bu kadar söyleyeyim size. Yani bu kardeşimizi dinlerseniz, bunun çizdiği yoldan giderseniz hiçbir kartele para vermeden buralara gelebilirsiniz. Avrupa'nın her yerine gelebilirsiniz. Söyleyeceğim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum sana. Seni dinlediğim için de e, mutluyum. Her zaman e, destekleyebilirim, sorun yok. İsteyen arkadaşlarımız bana da ulaşabilir. Hiç sorun yok. Niye bana da ulaşabilir? Bu olay gerçek. Ben bu adamı dinledim, buraya geldim. Dinlemeseydim sınıfta kalırdım.